Dünyaca ünlü Hollywood yıldızı Sharon Stone'un Türkiye'ye geliş sebebi ne? Yıldız Tilbe Harbiye konserinde dans ederken nasıl kendinden geçti? Hakan Altun artık yalnızlığı mı tercih ediyor? İşte gündüzünden gecesine İstanbul'dan ünlü manzaraları.
Gündüzünden gecesine İstanbul'un magazin nabzını tuttu kameralarımız. İşte İstanbul'dan son gelişmeler. Sinan Çetin'i yürüyüşte görüntülüyoruz. Geçtiğimiz haftalarda oğlu Rafael Cemo Çetin ve Dilan Çiçek Deniz'in ilişkisi sorulduğunda oğluyla görüşmediğini söylemişti.
Kendisiyle görüşmüyor musunuz?
Yok. Evet. Çocuklar bana izin verir misiniz? Eve gideceğim. Teşekkür ederim.
Sinan Çetin söylediğinin yanlış anlaşıldığını belirtiyor.
Bir yanlış anlaşılma var galiba.
Mutluluklar diliyorum.
Peki, teşekkürler.
Ayça Ertuğran'ı Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Cilt bakımından çıkmış başarılı oyuncu.
Bir
Yok yok, iyiyim, cilt bakımı yaptırdım.
Ha, sadece cilt bakımı, Anladım.
Evet. Gönül ister böyle şeyler ya yaptım, hani botoksu bilmem nesi ama benim komedyenlik çok fazla izin vermiyor.
Mimikleri etkiledi, aynen.
Kimin yok ki? Ya olur mu ya? Azıcık istiyor insan, bazen görüyorum hoşuma gidiyor, böyle şey oluyorlar, yukarı kalkıyor, dudaklar doluyor falan ama ben de çok belli olur bile. Ben bir de oramla yaşarım yani, hani oraya bakarım sürekli yaptırdığım yere. Hemen anlaşılır bende diye düşünüyorum.
Merve Boluğur'u Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Normalde konuşur ama acelesi var sanırsak.
Nasılsınız? Özledi ekranlarda sizi. Evet. Projeleriniz dönecek misiniz ekranlara?
Çok teşekkürler.
Paylaşımlarınız da çok konuşuluyor.
Özgür Çevik'i cadde turunda görüntülüyoruz. Önümüzdeki sezon onu ekranlarda görebilecek miyiz acaba?
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi şükür, ne yapalım, koşturuyoruz.
Var mı projeler?
Ee, kışa.
Kışa mı?
Kışa. Zaten yaza pek proje şu an yok, aktif proje yok.
Dijitali mi olacak yoksa televizyona?
Televizyon olacak büyük ihtimalle.
Özgür Çevik'i kız arkadaşı Hatice Kartoğlu'yla ilk kez Tolga Sarıtaş ve Zeynep Mayruk çiftinin düğününde görüntülemiştik. Eylül ayında evleneceklerini açıklamıştı yakışıklı oyuncu. Evlilik hazırlıkları nasıl gidiyor acaba?
Nasıl geçiyor?
Var, iyi geçiyor. Daha şeye, telaş kısmına gelmedik.
Ev yapılıyor şu anda.
Evet, evde bir iki ufak bir şey yapılıyor. Ondan sonra e, Eylül'de.
Nerede olacak peki?
E, evet, Karaköy'de olacak.
Dünyaca ünlü Hollywood yıldızı Sharon Stone, Altın Küre Ödülleri Uluslararası İkon Ödülü gecesi için ülkemize geldi. Rol aldığı Temel İçgüdü ve Kasino gibi kült filmlerle sinema tarihine geçen Sharon Stone, Altın Küre'nin bu yıl ilk kez vereceği Global İkon Ödülünü almaya hak kazandı. Sharon Stone havalimanından çıkarken elinde çiçekle görüntülendi. Ünlü yıldız burada olmaktan dolayı mutlu olduğunu belirtti. Sharon Stone konaklayacağı otele gitmek için bindiği araçta kameralara böyle poz verdi.
Ardından ünlü yıldız konaklayacağı otele böyle giriş yaptı.
Hi. Thank you very much. Thank you. Thank you so much.
Sharon Stone, usta aktör Andy Garcia ile birlikte iki bin beş yılında bir dönem Türk televizyonlarını kasıp kavuran Kurtlar Vadisi dizisinde de rol almıştı.
Kill the woman, Anon.
No. We're here to negotiate.
Anon, you take all the fun out of my day.
Mahsun Kırmızıgül'ü İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Oldukça yoğun bir dönemden geçiyor. Peki spora vakit ayırabiliyor mu?
Hiç yapamıyorum bu aralar. Eskiden futbol oynuyordum. Evet. Basketbol vardı hayatımda. Ee, son bir iki yıldır sahneye çıkmaya başlayınca bir de belimde hafif bir problem var. Ee, önce onu çözeceğim, sonra başlarım.
Kişisel bakımına da önem veriyor Mahsun Kırmızıgül.
Yok bak görüyorsun tırnaklar. <laughs> Yok öyle bir şey yani. Zaman zaman oluyor ya, kuaföre falan gittiğim zaman normal olması gerekenler ya. Bakımlı olmalıyız. Hepimiz için bu geçerli.
Seneye konser rotasını da genişletecekmiş Mahsun Kırmızıgül.
Önümüzdeki sene aslında. Tabii tabii önümüzdeki sene daha e, elimizden geldiğince bütün illere gitmeye çalışacağız. E, önümüzdeki sene konserleri kabul edeceğiz diye.
Ortalığı yıkacağız o zaman.
Önümüzdeki sene.
Yıldız Tilbe'nin Harbiye konserine uzanıyoruz. Tilbe beyaz pırıltılı bir elbise ve dikkat çeken mavi göz makyajıyla çıkıyor sahneye.
Sevmez o beni, biraz yavaş olsun. Sevişip öptüm, dizine dursun. Yerine artık ne bulursa koysun. Yüreği yiyorsa hadi rahat olsun.
Yıldız Tilbe denince akıllara çılgın dansları da geliyor tabii. Ünlü sanatçı dakikalarca böyle dans ediyor ve sevenlerini coşturuyor. Yıldız Tilbe şarkılarıyla Harbiye'de sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Bir deli aşk seninleyim, anla gel kendini. Anlayamaz seni başkası biliyorsun.
Gerçeği başlamadan biter sahte titremeler, seni sadece ellerim çözer öyle küser gibi sevmelerini hapset öyle gel.
Hakan Altun'un Harbiye konserindeyiz. Celil Nalçakan geliyor. Geçtiğimiz haftalarda hakkında çıkan öldü başlıklı haberler canını sıkmıştı Celil Nalçakan'ın. Fakat davadan vazgeçmiş.
Ya şöyle bir durum. Şimdi normalde ben bunun goy goyunu yaparım abi. Anladın mı? Yani bak bugün de ölmedim anne filan derim. Ama oradaki hikaye birazcık değişik. Çünkü hani ya hepimiz için geçerli. Yani biz e, sosyal medyaya ne kadar hakimsek ailelerimize o kadar hakim değil analarımız, babalarımız. Benim tek endişem o oldu yani. Hani anlatabiliyor muyum? Ben çünkü abi valide görür, peder görür.
Ki gördüler de.
Ki gördüler de. Ya ben ar aradım anne ölmedim falan diyorum. Annem yine de bir sıkıntılı falan. Sıkıntılı oldu ya. Ya böyle şeyin yapılmaması lazım baba. Hani şakanın da bir yeri var yani.
Abi çok Bugün sinirlenmiştim. Hukuki süreç başlatacak.
Çok sinirlendim. Evet, e, o da şöyle oldu abi.
Başlattın mı?
Genelde bizde bu oluyor. Keşke bir kere başlattığım şeyin devamını getirebilsek. İşte abi ben on altı yaşındayım. Kardeş tamam da yani on altı yaşındasın, Celil Nalçakan öldü demeyi aklına getirebiliyorsun da hani. Abi ne oldu işte bizim aile biraz... Ya ama şunu söyleyebilirim, bu sondur bak, son kez affediyorum yani odur.
Röportaja bir anda Hakan Altun dahil oluyor. Uzun zamandır yalnız Hakan Altun. Artık yalnızlığa alışmış.
İşte ben de onu soruyorum. Neden? <laughs> Neden?
Terzi kendi söküğünü dikemez mi?
Dikemezmiş öyle derler. Yok ne yapalım yani. Kısmet böyleymiş. Çok artık güzel. Benim hayatım güzel ya. Mutluyum Allah'a şükürler olsun. Ne bileyim. İşte Bodrum'dan geldim. İstanbul'da çok özlemişim.
Aşka dair hala umudu var Hakan Altun'un.
Yok vazgeçilir mi canım? Hala umudum. Benim hala umudum var.
Hakan Bey, çocuk özlemi var mı sizde?
Benim çok var. İşte o, o benim için çok
İşte bu özlem içinizde kalacak mı peki?
e, muhtemelen olmazsa <laughs> kalacak. Ne yapalım yani? <laughs>
Hakan Altun sevilen şarkılarıyla Harbiye'de muhteşem bir konsere imza attı.
Var benim dertli dostlarım. Haykırma, yalvarma, bu acıya da katlanırım seni.